Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars. Brawl Stars oynuyoruz ama.
Oo, ne güzel oynuyorsun ya.
Ama ne oldu? Kaldım ben. Arkadaşlar bunu yapacağım. Ya. Şimdi bunu yapacağım. Şimdi karakterliğim var. Bu var. Bu var. Bu var, bu var, bu var. Bu var. Bu var, bu var. Bir de bu var.
Biraz yavaş bıraksınlar.
Bu var. Bu gerçek Barley değil. Bu gerçekten Barley değil. Ben bunu çıkardım, bunu da çıkardım. Bunu da çıkardım, bunu çıkardım. Ve bunu da çıkardım.
Tamam da yavaş.
Şunu da çıkardım, şunu da çıkardım, şunu da aldım. Ne seçeyim? Tur. Evet, elmas kapmaca geldim. Ama ben Alvaros istemiyordum. Evet. Alvaros bana bakıyor. Of. Ben Alvaros'la oynamadım. Anam. Biraz yıkar. Buraya yapacağım. Anam, anam, anam. Heh. Heh. Hop. Çocuk öldü. Anam, anam. Tüh. Tüh. Ne yaptım ya? Hadi hadi hadi. Su. Domesu. Domesu. Ya ne oldu? Bunu böyle yapacağım. Evet, yedim. Hop. Anam anam. Evet, yediyiz. Benim camlarımı.
Piu. Evet. Evet, kazanıyoruz.
Evet.
Sen çok güzel video çekiyorsun.
Evet, bunu öldürmedim ben. Buna.
Hı, hı.